Arkadaşlar şunu şimdi size anlatacağım. Durun. Heh. Yorumlara yazar mısınız? Ben kaç metre zıplıyorum Rovaşata'da? Durun. Arkadaşlar. Şimdi Rovaşata çekeceğim. 2-3 tane. Düşer mi lan bu? Telefon burada. Heh. Ya yamuk duruyor anasını sat. Yok lan olmaz. Oğlum ne yapacağım ben bunu? Nereye koyacağım? Yer de yok. Aa, buldum lan. Niye? Elime düştü. Onun. Has. Heh. Sandalyeyi de koyduk mu? Arkadaşlar bizim burada bir tane sandalye vardı, onu aldım ya. Bunlar. Heh. Oldu mu? Oldu. Şimdi arkadaşlar gözükmeyebilir mi? Biraz daha yukarı koyayım ki daha çok zıplayabilirim belki. En sona şöyle duvarın dibine kadar. Şimdi arkadaşlar çekiyorum. Bu arada bir tane YouTube'da gördüm yine şöyle. Çocuk balonla çekiyor lan. Bir ayağı böyle, diğer ayağı böyle. Ama çocuk da yatakta yapıyor, iyi yapıyor. Şimdi neydi lan? Voley çekelim. Arkadaşlar bir iyi haberim var, bir de kötü haberim var bugün okulda. Bugün bizim salı günü halı saha vardı. Kötü haber mi, iyi haber mi? Kötü haberden başlayalım. 9-3 yenildik. İyi haber, Rövaşata'yla 3. gol attım ve teneffüs zili çaldı. Bu arada 4. sınıfız. Şaka lan. 2. Hemen de yediniz ha. Bir tane daha çekeyim. Böyle çekilir mi lan? Bakayım. Çekiliyor lan. Dur dur. İlk defa yapacağım. Topla mı yapsam? Bok etmeyelim şimdi ne toplu. Onu satayım. Belim kırılıyordu lan. O zaman biz normalden devam edelim.
Bu arada arkadaşlar ben bir zıplıyorum ta şuraya kadar. Zıplayayım. Bakın arkadaşlar. Bir de burada zıplayayım. Burada tabii yükseğe zıplarım da. Ötü çek. Neyse bir tane de yerde mi çeksek rövaşatayı? Çekelim. Ananı satayım. Arkadaşlar bir elle tutmayın. Bak iki elle tutun. Daha çok acımaz. Bir elle tutarsanız daha da çok acır. Ama hiç tutmazsanız çok acır. İşte bu videoda bu kadardı. Bu arada unutmayın şuradan beğenip şuradan da abone olursanız çok sevinirim. Ve iyi yılbaşılar. 2024'e giriyoruz bu arada. Yarın çarşamba günü. Okul yok. Oy. Hadi görüşürüz.